Selamlar YouTube. Bu görmüş olduğunuz traktör Ford altı bin altı yüz onun tanıtımını yapacağım. Bu yağ filtresi. Pek motordaki şey görünmüyor zaten pek. Bu debriyaj, debriyaj yumuşak olur bunların. Bu P T O kuyruk mili vites kolu. İşte daha rahat traktörün şeyini anlayabilme açısından da diferansiyel kilidi yumuşak olur bunların. Bu fren, fren pedal da yumuşacık olur. Bu sağdaki vites kolu şu an seride, boşta, takviyede. Bu şu an sol ilerisi bir, iki, ondan sonra üç, dört. Bu geri vites. İşte bu el gazı. Hı, pardon, de, debriyajı tam bıraktım. Sabit. Bu gaz yumuşak. El gaz, el gazda hiç el gazın arasında bir gevşeklik var ama ben tam çözemedim. İşte şu pullu indiriyordum. Bu pullu indirip kaldırır. Sahibi zaten biraz çalıştırıp şu kepçenin özelliğiyle ilgili bir şey izin verdi de. Şuradan mı çalışıyor? Şu vites boşta. İnşallah şuradan. Buradan boş. Kontak açık. Bu hararette motor ne kadar sıcak ve ısındığını belli eder. Mazot deposu şurada. E, el freni nerede bunun ya?
Vallahi ustam ben de bilmiyorum ya.
Ha?
Dayı bunun el freni nerede bu traktörün ya?
El freni ne yazık ki şu anda kullanmıyoruz.
E traktör geri kaçtı, ben ne yapacağım?
Geri kaçmaz. Ee, bu şey olduğu için e, yere indirdiği için ayağını kesinlikle geri kaçmaz. Freni orada yani.
E, ge- geri kaçıyor bu da.
Yok şu anda kaçmaz. Boşta bak araç. Bas sen marşı. Gaz şeysi orada. Altta. Sal sen sal kaçmaz. Bas bas.
Hı. İşte bu traktörün şu an motor gücü seksen iki ile seksen altı beygir aralığında bir traktör. İşte bu traktör Amerika'da üretilmiş firması bulunur. Bu Ford olarak New Holland traktörün lacivertiyle hissesi bulunur. İşte neyse arkadaşlar, anlatacaklarım bu kadar. Görüşürüz.